Bu Watsons'ın bir güneş kremiydi ve yapısı o kadar güzel ki ama artık yok. Yapısını değiştirdiler durduk yere. Hava bir anda o kadar soğudu ki şimdi bir yanda bir sekmede böyle açık ne giysem diye düşünüyorum. Henüz kendimi kalın montlar giymeye <laughs> adapte etmedim böyle kafa olarak. O kadar sıkılıyorum ki makyaj yaparken. <laughs> En azından sizinle konuştuğum için böyle geçiyor zaman. Böyle bu spatula işi benim çok hoşuma gitmeye başladı. Allah, sesim de gidiyor. Ben arkadaşlar hasta oluyorum. En korktuğum şey böyle mevsim geçişlerinde hasta olmak. Çünkü hep çok kötü geçiriyorum bunları. Havadan dolayı gerçekten bir şey seçemedim. Şöyle beyaz bir tişört giydim. İçine atlet giydim. Üstüme de trench coat giyeceğim ama trench coat'un içine bir tane yelek giyeceğim. Bu sayede o yelek içimi tutacak diye düşünüyorum. Kaşlarımı sabitleyeceğim Superlock'la. Superlock'tan önce bu arada ilk çıktığı lansman zamanı almıştım ama Superlock'tan önce de ben hiç kaş sabitleme ürünü kullanmamıştım hayatımda. Sadece kaş kalemi kullanıp böyle aralarını dolduruyordum çünkü çok seyrek kaşlarım. Ama Superlock'tan beri kaş kalemini bıraktım, böyle seyrek geziyorum, bilmiyorum. Yukarı taradığım için sanki çok da belli olmuyor. Sizce eyeliner falan çekmek istemiyorum. Normal maskara süreceğim ama şöyle diplerine bordo bir tane kalem geçeceğim. Nasıl oldu bilmiyorum. Vallahi bunu süreceğim. Like'ın. Bunları sürmesi çok zor. <gasps> Boş bir fırça buldum, hemen onunla dağıtacağım. Sabitlenmeden çok. Tamam ya, fazla olmadı sanki değil mi? Emily iki yüz sekizi süreceğim. Böyle rengi. Ortasına da sürüyorum ki çünkü üstüne sadece şu gloss'u süreceğim. Güzel. Tamam. Makyajım tamam. Takılarımı falan da takmıştım zaten. Kıyafetimi giyip size son halini gösterip hemen çıkmam lazım. Şu yeleği giydim işte. Bu yeleğin üzerine trench coat giyeceğim ve bunun sayesinde üşümemeyi umuyorum. Trench coat'tan bu şekilde görünüyor ama ben zaten şurasını şöyle kapatıyorum. Orasını kapattığımda hiç görünmeyecek. Aslında bere sezonu değil bence henüz. Bilmiyorum, daha erken gibi ama şu bereyi takmayı çok istedim. Hemen bir deneyeceğim. Çok tatlı oldu bence bu kıyafetle. O yüzden <laughs> terliklerim. O yüzden bu bere takılsın. Bir de şu çantayı alacağım. Şimdi başka bir renk uyduramadım. Yine en güzel bu oldu. Hep de bunu takıyorum. Bunu Kore'den aldırttım ablama. Çok seviyorum çantayı. Ayakkabı bunları giyeceğim. Böyle bunun arkası bordo olduğu için bordolu bir şey giydiğimde içimde yelek var ya, hemen bu ayakkabıyı giyesim geliyor.
Yok, Kopenhag'da kızlar böyle yapıyormuş.
Yatay mı çekiyor?
Ciddiyim, şaka yapmıyorum. Bak. İçine bir tane yelek giyiyorlarmış böyle montların için. Hiç görmediniz mi TikTok'ta? Onlar Uniqlo yelek giyiyor da benim Uniqlo'm olmadığı için ben bunu giydim. Bu sayede bu arada terledim yolda. Ger- gerçek yani bu oluyor.
Ben sarıya dönüp nötrüm. Ama nötre daha yakın benim.
Dünyanın en tatlı sütlüğü.
Efendim.
Sütlü.
Sütlük değil mi bu?
Evet.
<laughs> Çok tatlı.
Ha. Normal bir videosu mu? Şair bilmem ne karakteri. Şiir falan ezberliyor.
Ben, ben yani. Ben. Evet.
Oo, çok güzel.
Bu arada ben de beğendim. Ben zaten kabak çok seviyorum. Biliyordunuz değil mi bu bilgiyi?
Ablamın en sevdiği sebze kabak.
Benim de kabak.
Ben kabak yemeyi hiç sevmem ama.
Abi Le dimanche.
Ben gittim oraya bir kere. Gratis kargomu aldım bugün. Orada açmadım. Hata mı ettim bir yandan diyorum. Çünkü hani içinden eksik falan çıksa fark etmeyeceğim. Bu indirim döneminde inanılmaz geç yolladılar bu arada. Herkesin önemi bilmiyorum. İki alışveriş yaptım böyle bir saat arayla falan ama diğeri hala hazırlanıyor görünüyor. Pure Choice serumumu yedekledim. Çok uyguna düştüğü için. Buna herkes çok övüyormuş. Benim hiç haberim bile yoktu. Teyzem gösterdi bana. Böyle kütikül giderici. Kolay manikür, pedikür hızlı etki diyor. Bilmiyorum yani hiçbir fikrim yok nasıl kullandığına dair. Bir kendime bir teyzeme aldım. Bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Zaten kamerada denerim <laughs> muhtemelen. Bir tane de Romand Rouge almıştım. Çok güzel böyle alt ton olan Deep and More rengi. Çok merak ediyorum onu ama gelmedi. O yüzden onu artık muhtemelen bir sonraki vlogda falan açmış olurum. Şuradan küçük bir ışık yaktım. Daha iyi oldu mu? Koton alışverişimi göstermeyi unuttum. Ben çok uzun bir süredir şey arıyorum. İspanyol paça tight ama yere değmesini istiyorum. Yani uzun boylular için İspanyol paça tight arıyorum. Koton'da iki tane gerçekten uzun tight buldum. Bir tane böyle gri, bir tane de lacivert. İkisi de pamuklu bu arada. Ee, denediğim videoları şuraya koyacağım belki bakmak isteyen olur diye. Lacivert olan yine bana bir tık kısa oldu. O yüzden laciverti iade edeceğim. Ama gri komikliğe bakın. Benim kafam bu arada o kadar büyük değil. Ve ben şöyle bir şey aldım. Böyle örgü bir bere gibi bir şey. Şurasında şöyle çiçeği var. Şimdi komediyi izleyin. Bu. Bu oluyor. Böyle rezil bir şeye dönüşüyor.
Ben galiba hasta oluyorum ya valla. Bu ara mevsim hastalığı da en kötüsü yani. Neyse bunu da iade ediyorum. Var falan hep çok kötü, rezalet dağıldı. Her yeri toplamam lazım. Sticker aldım. Temu'dan yani almıştım. Ancak yapıştırdım ama bilgisayara. Bir tane double Türk kahvesi yaptım ve ne okuyorum temasında bir konuşma yapacağız. En son açık kalan şeye bakın. Şimdi ne olduğunu anlatayım hemen. Ben Acotar serisini yeni bitirdim. Aslında ben e, Acotar'a başlamıştım. İkinci kitabın bir kısmına kadar gelmiştim. Normalde ben bu türü çok okumuyordum. Neyse ikinci kitapta falan ba- bana böyle bir inanır mısınız bir sıkılma geldi ve ben bıraktım Acotar'ı. Ondan sonra tekrar bilmiyorum <laughs> okumak istedim ve dedim ki en başa döneceğim. Çünkü aradan çok fazla zaman geçmişti. Sonra ben birinci kitabın başına döndüm. Tekrar en baştan okudum. Yeni bitirdim. Son kitapta artık ben o kadar sevmeye başlamıştım ki Acotar'ı son kitabın bilmiyorum kaç sayfası kala ama bıraktım yani kitabı. Ben bunu bitirmeyeceğim bir süre dedim. Bir süre kitap okumadım resmen. Neyse her şeyin bir bitişi var maalesef. Acotar'ı bitirdim. Ama tabii Sarah J. Maas'in bir sürü kitabı daha var. T O G serisine başlayacağım. Throne of Glass serisine. Şimdi Throne of Glass'ta şöyle bir sorun var. Sorun demeyeyim de hani e, reading order'ı çok farklı farklı yapan insanlar var. Şimdi e, yazar kendisi de sanırım söylemiş bunu. Assassin's Blade kitabı. Bu sanırım normalde dördüncü ya da üçüncü çıkan kitap. Bu kitabı en başta okuyan bir kesim var. Bir de en başta okumayan, normal kronolojik sırayla okuyan bir kesim var. Okuyan bir arkadaşıma danıştım. Önce okursan çok fazla bilgi sahibi oluyorsun. İlk kitabın heyecanını yaşamazsın dedi. Ben de açıkçası öyle düşünüyordum. Çünkü şöyle bir reading guide buldum. Bunu hatta Kobo'ya indirdim direkt. Hatta açayım, şu anda ekranı göremiyorsunuz sanırım kapalı olduğu için. Bu bulduğum şeyde romantik ve purist olarak iki tane okuma sırası önermiş. Romantik olan da hani daha fazla böyle daha duyguyu alabilmek, daha heyecanlı olması adına normal çıkan kronolojik sırada okuyun diyor. Ben onu yapacağımı düşünüyorum bu arada, yani öyle karar verdim. altı ve yedinci kitap için de tandem okuma yapmayı öneriyorlar. Şöyle göstereyim.
Bunu yapmak istiyorum. Daha önce bu şekilde bir tandem okuma hiç yapmadım. Bu gece başlamayı düşünüyorum. Bakalım. Bana şans dileyin Throne of Glass'ta. Makyajımı çıkarıp cilt bakımı yapacağız. Yüzümde hem güneş kremi var, hem B B krem var, hem çok az makyaj var. O yüzden şöyle, ay bu da bitmek üzere ama bunu yedeklemiştim Allah'tan. Çok güzel bir yağ bazlı temizleyici bu bu arada. Dermal'in. Sadece hiç su değdirmeden iyice ovalamak gerekiyor tam olarak çıkması için. Su değdirdikten sonra çünkü yapısı süte dönüşüyor. Boynuma da güneş kremi sürüyorum ben. O yüzden buraya da yağ bazlı temizleyici sürüyorum mecburen. Hiç yüzümü kurulamadan hemen su bazlı temizleyici. Bu Bepanthol'ünkini çok seviyorum ben. Ben yıllarca hep La Roche-Posay kullandım. Sonra bunu kullanınca işte ne kadar benzer olduklarını görünce dedim ki niye daha fazla para vereyim. Bunu kullan. Somon P D R N'li kremi kullanmak istiyorum. Ama ben hep kremden önce göz kremi sürüyorum. O yüzden ilk göz kremimi sürelim. Çok vallahi darlanıyorum bu işleri yaparken, inanılmaz sıkılıyorum, inanamazsınız. Şu kadar aldım. Bunun emilmesini bekleyeceğim. Sonra da jel nemlendiricimi sürer. Geçerim ve bu fasıl artık biter. İnanılmaz güzel bir çay. Acı badem seviyorsanız bu aynı acı badem gibi kokuyor. Kiraz sapı falan diye olduğu için.